Kahluğa da kullanabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beraber çok güzel bir kokteyl yapacağız. Ee, şimdi her zaman soruyorlar, e, sütle alkol olur mu, kremayla alkol olur mu, süt ve alkol karışımı. Ee, evet arkadaşlar, süt ve alkol olur. Yani bunun en büyük, e, güzel ve çok sevilen bir iyi likör, e, bildiğiniz gibi krema likörü, e, Baileys. E, harika bir içecektir, zaten seviliyor ve çok tutulmuş. Ve şimdi süt ve karışım, kahve karışım, süt karışımı ve vodka karışımlı, e, bir kokteyl yapacağız. E, White Russian yapacağız arkadaşlar bugün. E, white beyaz demek, Russian da işte, e, Rusya'dan geliyor. E, bunun bir Black Russian'ı var, bir White Russian'ı var arkadaşlar. White Russian'ın temeli arkadaşlar, en önemli, e, yapılacak şey süt ve sütten köpük almamız. Şimdi süt ve sütten köpük almamızın için üç tane yol var arkadaşlar. Shaker'da alabilirsiniz süt ve süt köpüğünü. İkincisi, elinizde shaker yoksa evde yapmak istiyorsanız French press'in içine koyup French press'le güzelce köpük yapıp öyle koyabilirsiniz. French press yoksa elinizde blender varsa sütü koyup blender'da birkaç dakika, e, çalıştırdıktan sonra bir dakika otuz saniye çalıştırdıktan sonra yine de aynı süt köpüğünü alabilirsiniz. Ben bugün shaker'la alacağım arkadaşlar süt köpüğümüzü. Ee, White Russian'ın içinde arkadaşlar, e, vazgeçilmez olan kahlua, kahve likörümüz ve e, vodka var. dört C L vodka, e, iki C L kahlua var ve yaklaşık üç dört C L, e, süt var. Sütten çok önemli olan onun köpüğü. E, süt köpüğü olacak içinde. E, arkadaşlar genellikle bu tarz bardaklarda, e, tercih edilir White Russian'ın servisi. Yani kupa bardak deriz, kristal bardak deriz, küçük. Yani hangisi elinizde varsa bu tip bardaklarda servis edilir. Ben bugün, e, bunda servis edeceğim arkadaşlar, kristal bardağımızda. Her zaman, e, bunu unutmayın arkadaşlar. Ya da bu bardakta da servis edebilirsiniz. Bunda da çok güzel gözükür. Yani bugün bunu da yapalım arkadaşlar. Bunu her zaman unutmayın arkadaşlar. E, kokteyli yapmadan önce bardağın içini, e, buzla dolduralım. Buz kokteyli yapana kadar bardak iyice bir soğusun arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bardağın soğuması, e, her şeyden daha önemlidir. Bardağın içine buzumuzu doldurduk, koyduk bir kenara. E, şimdi, e, kahlua dört C L. Ama dediğim gibi ilk başta sütten köpüğümüzü alalım. İkisini çünkü shaker'da karışmayacak. E, güzel bir görüntü elde etmek için arkadaşlar. Yaklaşık beş C L ben süt koyuyorum.
Ondan sonra içine de e, dört beş parça buz atıyorum arkadaşlar. Hem güzelce soğusun hem de e, shake sırasında güzelce köpürsün. Güzelce shake'leyin arkadaşlar. Kaslı olmanın çok büyük avantajlarından biri. Ee, shaker'ın etrafı böyle buharladığı zaman e, shake'iniz tamamdır. Zaten sesinden de belli oluyor içinde köpük olduğunu. Güzelce shake'ledikten sonra arkadaşlar buzla doldurduğumuz bardağı boşaltıyoruz buzunu. Sonra ikisini içine iki dilim buz atıyoruz arkadaşlar. İki dilim. İki parça buz koyuyoruz arkadaşlar. Bu shaker'ların kapağını açmak için arkadaşlar e, ya elinizle iki tane sert üç tarafından vurun ya da yanlardan böyle çarparak sert bir yere açın arkadaşlar. Sütünüz güzel köpürüp ve e, soğumuşsa sütü koyuyorsun arkadaşlar. Bu şekilde. Yani bunun yarısından çoğu köpük. Onun üstüne dört C L arkadaşlar kahve likörü, kahlua koyuyorsunuz. Ve iki C L de vodka koyuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra White Russian'ınız servise hazırdır arkadaşlar. Bunu güzelce e, içine iki tane de pipet koyup e, ondan sonra servis edebilirsiniz. E, mükemmel bir lezzet, mükemmel süt, vodka ve e, süt köpüğün karışımı. E, kesinlikle kesinlikle evde tavsiye edin. Arkadaşlar şimdi bu orijinal tarif, tamam mı? Ben şimdi size e, bir de bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, krema likörü dediğimiz arkadaşlar, krema likörü. Yani krema, e, alkol ve şekerden oluşan bir likör. E, iki buçuk C L'de bunu ilave ettiğiniz zaman arkadaşlar efsanevi bir tat oluyor. Krema likörü. E, krema likörünü kendiniz de elde edebilirsiniz. Krema, alkol ve şey. Olmadığı zaman e, Sheridan'ı e, bildiğiniz gibi kahve likörü ve krema likörü karışık olduğu zaman yan taraftaki krema liköründen de kullanabilirsiniz. Yani e, üç C L bundan koyup üç C L bundan altıya tamamlarsanız yine de çok güzel olur. Bundan da koyabilirsiniz arkadaşlar. E, kahlua da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi eğer elinizde e, Sheridan's varsa arkadaşlar, eğer elinizde Sheridan's varsa e, krema ve kahve likörünün ikisini de kullanabilirsiniz. Çok güzel ve farklı bir tat veriyor. Tavsiye ederim. E, umarım kokteyllerimizi evde deneyip ve beğenirsiniz arkadaşlar. Denedikten sonra yorumlarınızı yazıp bana gönderirsiniz. Çok sevinirim. Mükemmel ve çok farklı bir lezzet. E, alkol, süt, krema ve kahvenin karışımı. E, evde kesin deneyip e, yorumlarda yazarsınız. Afiyet olsun. Bir dahaki videomuza kadar kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.